T B T gösteriyorum. Yay. Ya. Vay be. Yeah, okidoki. Yeah, okidoki. Yeah, okidoki. Ya. Ben başka bir şey daha bekliyordum ama. Gelmedi. Beni üzdü. Yazı bir çıkmadı. Okidoki. Hayır, pek bir şey çıkacağını beklemiyordum. Türkiye'ye yaklaştık. Mısır. Hadi başlayalım. Mısır. Bir tane duvar team'i göndereceğim. E zaten yeter. Duvar dediğimi biliyorsunuz çünkü engelliyor. Yani. Hala tam ne işe yaradığını bilmiyorum. Bir daha onu göndereyim. Yeter. Oh. Yok artık. Yandık. Yandı bittik diyorduk. Yandı bittik diyorduk. Yok beter durumdayız şu an. Para biriktirelim diyorum ama ne işe yarayacak ki burada? Bir sürü oyun uzunum. Yek. Ee, bize bir şey idare eder. Bakıyorum. Sadece yaşıyorum çünkü bayağı güçlü şeyler var. Sonra burada.
Ha, yeter bence. Evet yeter. Çok yeter ya. Bu geçme engellemez, direkt engel. Tamam. Meymun. Ahmet de Meymun. İyiydi ya. <laughs> Çok hızlı para kazanıyor şu anda. Evet. Gelmeden yendik zaten ya. Yendik ya yendik. Ne kadar vuracak acaba, ben onu merak ediyorum. Bir kere vursana, bir kere vur. <laughs> Vuramıyor şu anda. Küçüğüm tek vuruşla indiririm, indiririm evet. En büyük olan destek. Hey! Ne? <laughs> Hmm, gene gidiyor. Serbest gidiyorum. Something the box. Yeah. Yay. Hadi. De bu etkinlik ya hiç müsait olmaz, bu ne? Bir gün önce başka bir şey vardı. Bugün başka bir şey var. Nasıl bir sistem bu? Aslında dün doğru çekmiştim. Sıradan. De, e, bunlar asla değişmiyormuş sanırım. Sadece bunlar da değişiklik oluyor o kadar. Bir şey yapayım ondan sonra. Ah, tamam. Şimdi devam edebiliriz. Nerede Türkiye? Acaba ne olacak? Ne var? Truvatı. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Çok hızlı ama. Yine bir duvar. Gönderelim mi? Gönder. Hatta bu daha değil. Artık geçemezler. İki tane, üç tane sade, iki tane sade, bir tane işte üç tane sade, bir tane, dört tane savunma, iki tane siyah. İşte böyle. Abartalım mı? Abartalım hadi. Ben abartıyorum, ondan sonra çaktı diye bırakıyorum.
Sırada. Aslında duvar dediğim şeyin amacı bir şey sabit tutabilmek. Önemli olan o. O da vardı. Bizim maksat. Random bullshit. Ha. Olmaz. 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 Tamam. Rastgele gönderiyorum. Random. <laughs> Gördüğüm en garip görsel şu anda bu. Herkes var çünkü. Tüm sahip olduğum her şey. Evrendeki her şeyin anlamı işte. Bu. Çok aşağı gitti bir tane. Çok şaşırtıcı. Aa, çok hızlıydı. <laughs> Çok hızlı. Evet, evet. Artık bitti. <laughs> Demek bu. Ve sanırım biz gelişmiş halini almışız. Çünkü normalde böyle değil bu. Max formunda. Max mı? Bildiğim kadarıyla. Aslında şanslıyız. Bir de az önce dediği şey dinlemeyin. <laughs> Neyden bahsettiğimi ben de bilmiyorum. Aa, aa, bu, bu sürü asla yener seni. Birkaç saniye içinde yok olacak değil mi? Kesin öyle olacak. Aşırı hızlı. Hızlı mı da hızlı. Mis gibi mi mis. Oo, hıza bak hıza. <laughs> Pat. Zaten. Borcu zaten bunu geçebiliyorsun artık. Diyecek bir şey kalmadı. Rusya neye alaka? Yunanistan'a gider insan. Yanımızda Yunanistan. Şimdi Rusya'ya gidiyoruz. Niçin? Anlayamadım. Ya. Matruşka. Ya bunları göndermeyin, ilk etaptan ilk gönderiyorsunuz. Ne yapabiliriz bu konuda? Aa, ciddi misin? Orada o kadar mıydı? Rastgele şey alayım. Bunu alayım ya. Heh, olmaz.
Tamam geçelim. Bunu pek kullanmak istemiyorum bu özellikleri. Bu muydu? <laughs> Şu anda kendime çok utanıyorum bunu yaptığım için. Ne yaptım ben az önce? Hiçbir şey. Binek işe yarar mı acaba? Onu merak ediyorum. İnek dediğimde bu. İnek. İnek iyi. Bence sağlam bir güvenlik götürmemiz gerekiyor. Tek başına yetmez bunlar. Başka şeyler de gerekiyor. Beslenisini arttırıyor. Hızlarsın. İyi bir şey bence. Çekişliği de gönderin. Başka şeyleri de gönderirim. Tamam, bunlar yeter zaten. İyi. İyi geçiniyoruz. Hadi bayağı güçlüymüşüz şu anda. Rahatça geçiyoruz. Bir şey demek güzel. Ama bunu da yapmayayım bari. <laughs> Bari. <laughs> Bekliyoruz. Zaten şu über süper. Anti şey aldıktan sonra basit. Easy. Söylemiyor şu anda. O çekişli de faydası var bu arada. Ultimate. Güçten önce hazırlıklarımızı yapıyoruz. Uyarıyoruz. Uyarı bu. Bak. Diyoruz ki onlara. Az sonra güzel şeyler gelmeyecek. Çok güçlü olacağız diyoruz. <laughs> Öyle demiyoruz da. Bir şey gerek kalmadı ki. Nasıl? Gönderelim hiç olmazsa. Ultimate göreceğiz. Diyormuşuz. Ama cidden bu aşırı büyük. Devasa yani. Hatta çok büyük. Abartacak kadar büyük yani. Maymun yani bizim bir kere saldırıyordu. Biz de bundan memnun olmamıştık. O yüzden de elimizdeki güçleri getirmiştik. O güçte hiç, hiçbir zaman kuşanmayacağım. Kuşanmayacağım. Çok saçmaymış.
Şu anda elimde her şey var. Her şeyi göndereyim. İkincisini gönderemiyorum. Ha. O yüzden her şeyi gönderebiliyorum ya. Güzel. Arttırayım hatta. Evet. Zaten bunun artık nasıl yenileceksek. Onun hakkında bir şey bilmiyorum. Yenilirsek. Ne tanıdığından yenilsek. Yenilseydik. Şöyle. Dur olur. Tamam. Ondan sonra ya bunu ne bitişiklik ne niçin Yunanistan'a oradan geldik. Cidden ben soruyorum da. Evet, soruyorum nasıl? Bir tane daha biraz bekliyoruz ondan sonra ikincisini göndereceğiz zaten. Yok artık. Bu da ne? <laughs> Olamaz. Şlaps, şlaps. Bunlar etkileniyor, etkilemiyormuş ya. Yendik her şey gönderiyor. Hangisi tutarsa. Kafaya, kafayı şu anlık yok. Tüm önlemlere karşı biraz koyuyorum. Çünkü önceden e, büyük bir sıkıntı olmuştu. Yani saldırırken bir anda gelmişti, bir daha yenememiştik. Gerçek yaşamda bu. Nasıl? Öngörürüm de işte. Ben de böyle. Bunun gibiydi işte. Ve çok da bitişik ya. Tek birkaç santimetre ötemizde. Aa, terbiyesiz. Hiç yakıştıramadım bunu. Keşke buradan almasaydık ya. Şuna git. Sonra Bekliyoruz. Evet. Ultimizi kullanıyoruz. Başka bir şey koymama zaten gerek yok. Ya da gönderdim. Görevimizi önceden yaptık. Yendik. Son. Zaten bu saldırıya dayanabilen biri çıkarsa bir de böyle bir seviyede buna karşı diyebilecek hiçbir şey olmaz. Çok hızlı bitti. Bu ne? Çok şey geldi. Heh. Tamam. O, oyun oynamıştım ama buraya kadar oynamıştım. Bu. Neyse. Kadar. Çok. Tamam. Gelmediğim şey gelmiş. Teşekkürler kısmına gelmiş. Bunu görmüştük zaten. Ne ne? Ne yapıyor peki? An koyamıyorum da. Yeni bir tane kertenkele. Ne yapıyor ki? Aa, güzel, güzel. Bu güzel olur. Müthiş müthiş. Bunu kullanmak gerekecek büyük ihtimalle. Ee, kısmına bunu da eklemiş oldum. Bu ne? Kertenkele deyince aklıma hiç böyle bir şey gelmemiş ya. Nasıl gelsin ki o da? Tamam, yemeğimizi aldık. Çıktık. Ee, adı tabii ki. Bizden ne yapıldı? Doğru değiştirecektik. Kullanamadığımız ne var? Bence bu. Bence bunu kullan bunu kullanmıyoruz ki o kadar. Dik kamyonet var. O da hızlı saldırıyor çünkü. Ben bunun yerine bunu kullanırım. Çünkü uzun saldırılar yapabiliyor. Bence güzel. Tamam, videomuz bu kadar olsun. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Savaşan kedilerin olduğu olmadığı bir dünya dileğiyle. Görüşürüz.